Merhabalar. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Marina yoluna 100 metre mesafede burası. Hisar Mahallesi 1023 ada 17 parselde. 7 milyon 650 bin Türk lirası olan bir villa için geldik. 4 yatak odalı, 3 tuvalet banyolu, kendine özel havuzlu, müstakil girişli bir villa burası. Buyurun beraber inceleyelim. Şimdi girişte şuradan bizi çok güzel bir yol karşılıyor. Burada peyzaj alanı var, bahçe alanı var. Arkaya doğru gidiyor böyle buradan. Kenarlar taş duvarla örülmüş. Yan taraftan bölmeler yapılmış. Araya limon çamlarıyla ve duvarla. Burada tesisat, su tesisatı ve kombi kalorifer tesisatı olarak hazırlanmış orası. Binanın kamera sistemi çekilmiş. Her şeyi hazır. Merkezi klima sistemi yapılmış. Her şeyi hazır bir villa. Girdik. Geniş bir hol karşılıyor bizi. Sağ tarafta bir yatak odası. Bakın bunun emsali zor bulunur. Alt katta yatak odası isteyen müşteriler oluyor. Onlar için ideal bir şey. Alt katta birçoğunda yatak odası olmuyor. Hemen burada salonumuz var. Salon mutfak burası. Açık mutfaklı. Giriş katta bir salon mutfak var. Bir yatak odası var. Aynı zamanda tuvalet banyosu var. Bu katta kullanılacak olan. Merdivenin altında bu şekilde hazırlanmış güzel bir alan var. Buradaki ölü alan değerlendirilmiş. Çamaşır makinesi için bu şekilde. Dedik burada bir banyomuz var. Banyo WC. Yani alt katta kalan insanlar hiç üst kattaki banyolara çıkmadan burada rahatlıkla ihtiyaçlarını giderebilir. Kendine ait havuz dedik burada. Bu şekilde biz de arka taraftan girdik. Ana girişimizin hemen yanında kendine ait küçük bir havuzumuz var. Müstakil girişimiz burada dedik. Buradan tamamı deniz manzaralı. Bakın burası Mavişehir sağ tur tarafına bakan deniz manzaramız var burada. Önümüz cadde, 25 metrelik bir cadde var burada. Karşı parsellerle aramızda tam 25 metre var. Burası marina yoluna bağlanacak. Oradan böyle büyük bir cadde geliyor. Devam edelim içeriye. Salon mutfak dedik burada. Bu arada villamızın fiyatı 7 milyon 650 bin Türk lirası. 7 milyon 650 bin Türk lirası. Ana girişimiz burasıydı.
Alt kattaki tanıtım bu kadar. Devam ediyoruz üst kata. Evet, üst kata dedik. Üst katta 3 yatak odası, 2 tuvalet banyosu var buranın. Birisi ebeveyn banyosu, birisi ortak oda. Merdivenlerden çıkınca hemen sağ tarafta bizi bir yatak odası karşılıyor. Deniz manzaralı. Ön tarafı tamamı cam şeklinde yapıldı burası. Yani bu tarafta sizi engelleyen hiçbir şey yok. Burası ebeveyn yatak odası. Burada TV ünitesi için her şey tasarlanmış. LED aydınlatmalar var. Klima yerleri hazır. Her şey hazır. Aplikler çok şık olmuş burada. Yatağınızı böyle koyup gardırobunuzu bu şekilde koyabilirsiniz. Dediğim gibi burada bir ebeveyn banyosu var. Çok güzel. Yani diğer banyolarla aşağı yukarı aynı genişlikte. Çok küçük değil yani. Bu şekilde bir banyomuz var dedik. Buradan çıktık sağ tarafta hemen merdivenlerden çıkınca bizi bir oda karşılıyor yine. Burası çocuk odası olabilir, misafir odası olabilir. Bu arada binamızın tamamı elektrikli panjurlarla. Elektrikli panjurlu tamamı bu şekilde otomatik panjurlu yani. Hiçbir şekilde bir tamamı panjuru var. Buradan çıktık. Burası ortak banyo. Gayet geniş. Çamaşır makinesi için yer de var yine burada aşağıda olduğu gibi sağ tarafta. Bu şekilde hazırlanmış. Duşakabinleri, her şeyleri yapılmış. Burada yine bir yatak odamız var. Tahmini 12-13 metrekare. Bunlar da yine elektrikli panjurlu. Arka cepheye bakıyor burası. Böyle bir villamız var. Burası bahsettiğimiz gibi 4 yatak odası, 3 tuvalet banyolu, ön cephe deniz manzaralı güzel bir villa. Sıfır. Hiç kullanılmadı. Fiyatımız da 7 milyon 650 bin Türk lirası. Pazarlığımız da var. Ciddi bir şey olursa oturup konuşulur. Bizi takip edin. İzlemeye devam edin. Herkese iyi seyirler.